Şimdi eşit kenarlar verilmiş. Birçok eşit kenar verilmiş. Şurada da ikizkenar bir üçgen veriliyor. Şu an sarıya boyadığım üçgene bakarsak ikizkenar bir üçgen. İkizkenar üçgen. Tabandaki açılar birbirine eşit olacak. Şunlara isim verirsek, mesela birine y desek, öteki de y olacak. Şimdi bu üçlünün toplamı 180 derece olmalı. Üçgen olduğu için. Şunu yazabiliriz. Y artı y artı 36 eşittir 180 derece. 36'yı karşıya atıp çıkaracağız. Burada 2y kalıyor. Eşittir 180'den 36 çıkarırsak 144 olur. 2'ye de bölünce x eşittir 72. X'i bulduk. Şuradaki açı 72. Bu da 72. Şimdi aradığımız açıya bakalım. B, A, C açısını. Şu tepedeki açıyı arıyoruz. Ona da x diyelim. Şurayı arıyoruz. Şimdi ikizkenar üçgen. Bu x'e şu parçada x olmalı. İkizkenar üçgen çünkü. İki tane iç açıyı toplarsak üçüncü köşenin dış açısını verir. Yani D açısı da bunların toplamı olacak. X artı x'ten şurası 2x. Şimdi ikizkenar üçgen. Bunlar birbirine eşit. Şu 2x ise bu tarafta 2x olacak. Şimdi şuradan devam ederiz. Şu an yeşile boyadığım üçgene bakarsak, şu an yeşile boyadığım üçgene bu. Tabi tamamı üzerinden de hareket etmek mümkün aslında. Buradan yapmak zorunda değildik. Şunu sileyim. Tamamı üzerinden de hareket edebiliriz. Şunu siliyorum. Oradan yeşile boyadığım kısımdan şunu söyleyecek. X ile 2x'in toplamı y'yi verecek. İki tane iç açı komşu olmayan dış açıyı verir. Ama şuradan da yapabiliriz. Tamamını yeşile boyuyorum. Bu yeşil üçgen üzerinden hareket edebiliriz. Tepedeki açı x açısı. Bu taraftaki açı 2x artı 36. Bu taraftaki açı da y. Bu üçlünün toplamı 180 derece olacak. Yazıyorum. Şu tepedeki açı x. Burası 2x artı 36. Şuradaki açı y eşittir 180 derece. Şunların toplamı 3x artı 36 vardı zaten. Y açımız da 72 eşittir 180 derece. Yani 3x topluyorum bunları 108 yapacak. Eşittir 180. Şimdi karşıya atıp çıkarmalıyız 108'i. Bu durumda 3x eşittir 72. Şimdi 3'e bölünce x eşittir 24 olur. Bizim aradığımız zaten x açısıydı. O da 24 geliyor.